Gizlidir. Dünya teşhir olmuş ulu bir pazar, hemi alan hemi satan gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl tanesine harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et, yılanın zehrinde derman gizlemiş. Birer mahlukattır kurd ile koyun, arada düşmanlık bilmem ne oyun, bilmem ne oyun. Hocam bilir misin içtiğin suyun içinde ateşi sübhan gizlidir. Hocam bilir misin içtiğin suyun içinde Allah'ın aşkı gizlidir. Mevlam çekirdeğe orman gizlemiş, tahıl
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar.
Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbena la tuâkhidna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lena warhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena zunubena ve israfina fi emrina ve sebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Rabbi inni e'udhu bike en es'eluke ma leyse li bihi ilm ve la tagfir li ve tagfir li ve terhamni en ekune minel khasirin. Rabbena inneke ta'lemu ma tuhfi ve ma tu'lin ve ma yakhfa alallahi min şey'in fil ardı ve la fis sema. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekûmel hisab. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin. Ya Rabbi, dualarımıza Kur'an-ı Hakîm'inde bizlere anlattığın o güzel peygamberlerin dualarıyla başladık. Ya Rabbi, bu mübarek cuma gününde yine biz geldik, duaların makbul oldu. Şu mübarek saatte, şu mübarek günde Ya Rabbi huzuruna geldik Ya Rab. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük Ya Rabbi. Ellerimiz boş, kalplerimiz kirli, yüzlerimiz kirli. Ya Rabbi, senin huzuruna geldik. Senden başka gidecek yerimiz yok Ya Rab, sana geldik Ya Rabbi. Ne olur günahlarımızı affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları affeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, okunmuş olan Kur'an hatimlerini, Ya Rabbi okunmuş olan Yasinleri ve vesaire sureleri, tesbihatları, zikirleri, salavat-ı şerifeleri Ya Rabbi ne okunmuş ise Ya Rabbi kardeşlerimiz tarafından, bizler tarafından senin rızan için okunmuş olanları Ya Rabbi Meleklerine tamamlatıp öyle dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Adem atamızdan, Adem aleyhisselamdan Efendimiz aleyhisselatu vesselama kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamberi izam ve Resulü fiham aleyhim selavatül mennan efendilerimiz var ise onların da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi erenlerden, evliyalardan, şehitlerden, şühedalardan, ashab-ı kiramdan şu dini mübin İslam'a hizmet etmiş ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere ulaşmasına sebep olmuş, bizlere bir harf dahi öğreten üstadlarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kimsesi kalmamış mübarek gün ve geceleri beklemiş, bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye inim inim inleşen, garip garip bekleşen Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, hissedar eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi. Kabrinde ya Rabbi kabir azabı çeken kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik ya Rabbi. Sen kurtar onları ya Rabbi. Kabrin azamatinden ya Rabbi, kabrin azabından, kabrin dehşetinden, mahşerin dehşetinden ya Rabbi, sorgu sualin dehşetinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan sevdiklerinin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabir azabından, kıyamet azabından, mahşerin azabından, sorgu sualin azabından, cehennemin azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şakî kullarından yazılmış iseler ya Rabbi, said kul olmaya tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış, gönüllerini sana açmış, amin diyen kullarının, amin diyen kardeşlerimizin ya Rabbi kalplerinde bulunan hayır muratlara ilhak eyle, hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Hayırlısını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geride kalanların ömürlerini imanlı, İslamlı, Kur'anlı, aleyhissalatu vesselam Efendimizin ahlakıyla ahlaklandırılacak bir yaşam ver ya Rabbi. Ömürlerini hayırlı, bereketli, müjdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, rızıklarını bol, ticaretlerini bereketli, hayırlı, helalinden merzuk, haramından beri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kalplerinde bulunan hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mübarek bu cuma gününde ya Rabbi, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin diyoruz ya Rab. Senden başka gidecek kapımız yok. Ud'uni estecib lekum buyuruyorsun. Bana dua edin, ben de duanızı kabul edeyim buyurdun ya Rab. Sizin duanız olmasa size ne ehemmiyet veririm dedin ya Rab. Duamızla geldik.